İlk baştan beri Kemal Kılıçdaroğlu'nu bir kere her türlü desteklemen bir insanım ama
C H P'nin hangi projesi vardı da sen Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'yi destekledin?
Ekrem İmamoğlu'ndan rahatsız mısın?
Hangi icraatlerini çok beğendin? C H P ile İYİ Parti birlik olmalı mı, ittifak yapmalı mı?
Abi bu saatten sonra hiçbir şeye karışmıyorum.
Niye?
Geçtiğimiz seçimde e, iyice bitirdiler zaten. Olacağı varsa da olmaz bu saatten sonra.
C H P ile İYİ Parti ittifak olmalı mı?
Bence olmalı.
Neden?
Olmalı.
Olmalı.
Neden?
Çünkü sonuçta ikisi de aynı yolun yolcusu ve tabii Kemal Kılıçdaroğlu döneminde işte Meral Akşener'e ne kadar masadan kalkmaları falan filan olsa da şimdi Özgür Özel döneminde öyle şeylerin de pek olacağını düşünmüyorum. O yüzden bence
Niye Özgür Özel daha farklı bir kişilik mi?
biraz ne kadar benzer bir kişilik olsa bile, en azından öyle bir imaj oluşturulsa bile bence farklı bir kişilik.
Oyunu C H P'ye mi vermiştin?
E, yok.
AK Parti'ye mi vermiştin?
Yok.
Yok yani Kılıçdaroğlu'na mı vermiştin? Öyle.
E, yok kullanmadım.
Kullanmadım.
Evet.
Peki önümüzde bir seçim olsa kime verirsin? Mesela yarın seçim var.
Ya tabii ki ya her türlü yani şu an tabii, ya öyle Hüdapar falan olmadığı sürece her türlü AK Parti'nin karşısındakine verir.
Kime?
Çünkü yani bu yönetim bu
Niye Hüdapar öyle bir olmadığı sürece yaptın?
ya çünkü Hüdapar benim nezdimde Hüdapar AK Parti'den de sıkıntılı bir parti.
AK Parti ne ki Hüdapar ondan da sıkıntılı olur.
Yani AK Parti ya şöyle ben açık konuşayım, ne C H P ne işte Hüdapar falan. Benim olayım hür yaşamak.
Yaşamıyor musun?
Bir kere ekonomik olarak bence kimse
Bunu herkes kabul ediyor. Ekonomi kötü.
evet.
Doğru.
Ee, ve mesela şimdi sallıyorum.
Hür yaşamıyor musun?
Hayır. Ya şimdi mesela şimdi ben kadın değilim ama mesela kadından bahsedelim. Kadın birinden bahsedelim. Sokakta mesela gece dışarı çıktığında bir şey oluyor. Bir taciz olayı oluyor. E, denilen şey o saatte sokakta olmasaydı ve o adamlar dışarı serbest bırak.
Yasalarımızda öyle bir şey yok.
Ama çoğu serbest bırakıyor.
Hatta bugüne kadar hala yürürlükte devam eden kadının beyanı esastır maddesi var. Ben ne kadar yanlış bulsam da var ve kadının beyanını delil olarak sayıp şikayetçi olduğu kişiye işlem yapılıyor.
Orası da bence de bu arada kadın ve yani, yani o da bence de yani o yanlış bir şey. Ama yani e, çoğu olayda yani bu tür olaylarda hatta ya şu örnek
Örnek ver. Ya bana de ki şu yasaya göre ya da boş ver yasayı. Bana de ki şöyle bir şey olmuştu hatırlıyor musun de. Ben diyeyim ki tamam evet hatırlıyorum. Evet burada AK Parti gerçekten kadınların hakkını ezdi. Gençlerin hürlüğünü aldı. Diyelim ya.
ya kadın ya sadece kadın olarak o bir örnek.
E tamam gençlerin özgürlüğünü elinden aldı diyelim.
Ya zaten bu bir kere en başta ekonomik olarak yani ekonomik olarak bir özgürlüğün olmayınca
Bu sadece gençler özel değil ki, burada bütün siyasetçiler de bakkaldan alışveriş yapıyor. Marketten onlar da o zorluğu yaşıyor.
ama şimdi
Ve bu zorluk hükümetten ötürü mü? Bir sürü tarafta savaş varken bir de üstüne pandemi patladığında bize bir girdi abi. Sağlam da girdi. Üstüne ne oldu? Toparlayamıyoruz şimdi. Toparlamaya çalışıyoruz. Doğru mu?
tamam onların hepsi doğru işte koronadır falan filan. Ama şimdi mesela şu benim hür hakkım değil mi? Şimdi Almanya'daki çocuk sallıyorum bir oyun istiyor. Şu en, mesela en en basit bir eğlence değil mi bu yaş için?
Rahatlıkla alabiliyor. PlayStation beş istiyor. Rahatlıkla alıyor.
Sallıyorum evet en basit bir eğlence bir çocuk için. Şimdi ben almaya çalışsam otuz bin mi otuz beş bin mi?
Alamazsın. Dedene hesap sordun mu bunun için?
Dedene dedin mi? Onun dedesi burada araba üretirken sen ne yiyordun? Dedin mi?
Onların onların yapan adama da laf ediyorlar.
Yapan adam?
Mustafa Kemal Atatürk'e de laf ediyorlar.
Neyi yaptı mesela?
Ya bu kadar şey çıkardı. Sen şu an Mustafa Kemal Atatürk olmasa sen şu an e tamam, olan fabrikaları sattılar şimdi de.
Hangi fabrika? Ne yedim? Hangi fabrikayı çıkarttı ki sattılar? Soba fabrikası, bira fabrikası, soba bacası fabrikası. Bu fabrikalar araba değil kardeş. Onlar o sırada Almanya'da e, Mercedes'i çıkartıyordu, doğru mu?
Araba. Şimdi sen araba çıkart.
Devrim arabası çıkarttı.
Şimdi araba çıkartıyorsun, bütün şeyleri, malzemeleri yurt dışından.
E hepsinde öyle. Mercedes'in de öyle. Re- Renault'dan alıyor motoru.
O zaman yerli araba olmuyor ki bu.
Hayır, Mercedes de Renault'dan alıyor motoru. C segment C yüz seksenlerin motoru Renault Clio iki bin model bir altı motorlarla aynı motor.
Tamam ama
Ya bak birisi Fransız, birisi şey Alman.
<coughs>
Fransızlarla Almanlar motorda alışveriş yapıyor.
tamam ama yani bu adamlar, Almanlar bu araba işini bir kere yani, yani piyasaya süren
Piyasaya oturup pazarı kurmuş. Kaç yıl sürer bu? elli yıl. Bu arabayı önce alabilmek, bir pazar oluşturabilmek öyle bir günde olacak iş mi? Bir tebrik edelim.
ya değil tabii ama o zaman ben TOGG'la benim bir sorunum yok ama TOGG'u yani şimdi mesela Tayyip Erdoğan'ın yaptığı TOGG, Atatürk'ün yaptığı bu kadar şeyden sen yüksek bir şey olarak mı görüyorsun?
Ha bak, mayınlı tarlaya beni sokma.
Hayır, mayınlı tarla değil.
Bu, bu mayınlı tarla. O dönemle bu dönem mukayese edilemeyebilir, doğru. Ama o dönemde araba fabrikalarını kuran ülkeler de savaştan çıktı.
Ya o adam
Bak.
ya evet hepsi o dünya.
O, o dönemde uçak fabrikalarını kuran ülkeler ki dünyadaki uçak fabrikasını ilk kuran ülkelerden bir tanesi biziz. Dönemi C H P yönetimi aldı. Toprakların altına gömdü uçakları Amerika'nın teklifiyle. Yani yapamadık, olmadı. Kestiler abi. Engellediler yani. Çoğu şeyi engellediler. Dedelerimizi çok yönde engellediler. Bir araba üretmişiz. TOGG. İHA ilk çıktığı zaman, İHA'lar, SİHA'lar ilk çıktığı zaman yerlilik oranın yüzde kırkın altındaydı.
Benim TOGG'la bir sorunum yok.
Uçağını başka yerden alıyordu. Motorunu başka yerden yaptırıyordu. Şu an yüzde doksan dokuz, yüzde yüz İHA'lar, SİHA'lar bizim. yüzde yüz. Bak kaç yıl sonra oldu. O da olacak inşallah ya.
İnşallah, ne diyelim.
İnşallah. Peki sana bir şey soracağım. Bak AK Parti bu kadar bir uçak indirirken, bir gemi oradan yürütürken bir şeyler yaptılar. C H P'nin hangi projesi vardı da sen Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'yi destekledin?
İlk baştan beri, ilk baştan beri Kemal Kılıçdaroğlu'nu bir kere her türlü desteklemem bir insanım ama şimdi
Erdoğan olacağına o olsun diyordun.
evet.
Tamam, niye ama?
Çünkü artık yani Erdoğan yönetimi yirmi kaç yirmi beş yirmi öyle bir şey oldu.
yirmi üç falan oldu, evet.
Ya artık bu kadar yıldır yani ve bu kadar yılda bir ekonomik başarısızlık var. Ben ben halk değil miyim? İHA'ya mı bakarım, S İ A'ya mı bakarım?
Biraz önce söylediğim nedenlerin senin için bir önemi yok mu? Covid'in patlaması vesaire.
Tamam onlar var ama şimdi yani bu iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan civarından beri böyle ve bu düzelmeye başladı mı?
on dokuz. Evet. Yani başlayacak diyorlar ama bu şu an Avrupa ülkelerinin çoğu şu an hala sendeliyor.
Kaç ne zaman? iki bin yirmi dörtte oluyor dediler. İşte iki bin yirmi üçte oluyor dediler.
Ama şu an savaş durdu mu?
E, neden her şey bizi etkiliyor?
Çünkü jeopolitik konum gereği.
E tamam ama şimdi
Çünkü Müslümansın. Çünkü jeopolitik konumun tam dünyanın ortasında, Orta Doğu ile Asya'yı bağlant- bağlayan ülkesin. Bir tarafta Rusya ile iyi geçinmek zorundayken bir tarafta Amerika ile. Çünkü İpek Yolu projesi geçecekken Çin'e ulaşmak istiyorlarsa ilk önce sana gelmeleri gerekiyor. Hangi biriyle arayı iyi tutacaksın? Filistin olayları devam ediyor. Diyorsun ki Filistinlerin yanında yer alayım. E bu sefer diyor ki Yahudi lobisi, masonlar. Kardeşim diyor eğer öyle yaparsan sana buradan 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 kesiyoruz. Ulaşımı komple, ticareti komple. Bu sefer sen diyeceksin ki ben hür geçinemiyorum. Sonuç sana geliyor. Sonunda diyorsun ki gençler diyor ki bu arada tek değilsin. Sana tek demiyorum.
Tabii ki yani.
Sonunda gençler sokakta diyor ki Erdoğan gitsin. Erdoğan bu kadar şeylerle uğraştığı için acaba sen bunu deme diye zaten birçok şeyle mücadele veriyor. Hiç mi hak vermiyorsun?
Ya benim ya şimdi bu korona zamanın
Ya da Kılıçdaroğlu gelseydi ondan daha mı güzel yapacaktı?
bu ama bunu bilmiyoruz. Ama bu yani yirmi ama hayır belediye işte adam Ekrem İmamoğlu'ndan rahatsız mısın?
Biliyorsun. Belediyelerini görüyorsun. Hangi icraatlerini çok beğendin? Hangi eseri İstanbul'a beş yılda üç tane helal olsun?
Adama bir destek veriliyor mu? Adamın adamın maddi bir adamın maddi bir şeyi yok.
Ama biraz önce dedin ki, bak şimdi biraz önce dedin ki icraatlerinden rahatsız mısın dedim bana. Demek ki var bir icraatı. Bana olan üç tane eserini söyle dedim.
Ben var yani varlığından rahatsız mısın dedim.
Diyorsun ki engelliyorlar. Hangi eserler? İstanbul'u üç tane eser bırakmamış bir belediye başkanı ben nesini beğeneyim?
Eser işte bir sürü Marmaray şeyi açtı.
Ha neyi açtı? Marmaray'la Ekrem İmamoğlu mu yaptı? Metroları o mu yaptı?
E, onun şeyi o yönetirken onun şeyi olmadan
Hayır. Tramvayları da o açmadı. Hiçbirini o yapmadı kardeşim. Bir tane yok ha.
ya şimdi ben tam bu kadar bilgili değilim bu arada siyasette. Şimdi
Yok hayır, önemli değil ki bu. Bilip bilmemek değil konu.
hayır, şimdi çok eski zamanlardan falan da bahsettik.
Öğrenebilirsin.
Şimdi ben o kadar bilgili değilim. Şimdi ben aktif ben yok hayır bilmiyorum. Estağfurullah.
Buyur buyur.
Şimdi e, şu anki ben şu anki konumdan bahsediyorum. Benim bunu çok ciddi söylüyorum. Benim e, derdim ne AK Parti ne C H P ne o bu.
Tamam boş ver bütün siyasi görüşleri.
Benim A B diyelim ya.
Sana adın ne? Adın Arda, sana bir şey soracağım.
Arda.
Araban var mı?
Yok yok.
Araban yok. Neyle gidip geliyorsun?
Şey otobüs falan Marmaray falan.
Marmaray. Ne, neyle gidip geliyorsun?
İşte otobüs Marmaray falan.
Otobüs Marmaray. Nereden nereye pardon?
Şirin Evler'den Samatya'ya kadar.
Samatya'ya kadar. Yaklaşık bir yarım saat kırk dakika mı sürüyor? Ha.
Tabii aynen.
Yolda, ulaşımda sorun yaşamıyor musun? Trafiğinde, araç bozulmasında korkmuyor musun yani? Araç bozulacak yine iteceğiz veya araç bozulacak kenara çekeceğiz, başka otobüs alacağız. Ya da hepsini geçtim bu trafik çözümü. Sorun yaşamıyor musun?
Ya bu trafik çözümü yani bu kaç yıldır bu devam eden bir şey. Buna bir insan ne yapabilir buna?
Evet. Yeni yollar yapamaz mı? Yeni kavşaklar AK Parti yapıyordu.
Zaten her yere yol yapıyorlar.
Nereye yapıyorlar?
E şimdi bina şey ağaç abi ağaçları yıkıyorlar.
Keşke yapsalar lan. Yetmiyor. Yetmez. Çünkü İstanbul on altı milyon ama her gün göç alıyor bu, bu, bu ülke oldu burası artık yani.
Tamam işte mesela ha bir de göç mesela diyorsun şimdi şimdi o, o konuya o da çok farklı bir konu. Çok acelem var şimdi çok ona da çok gireceğiz.
Eyvallah.
Şimdi bir de mülteci sorunu diye de bir şey var. Mesela ondan şu an hiç bahsetmedik ama bence ki bence ekonomiden sonra direkt en önemli olan şey hem bir kere güvenlik açısından hem otuz sene diyelim otuz sene sonrasında burada Türk kalmayacak. Neden söyleyeyim? Şimdi ben bile ki burada çok
Niye Almanya'da Almanlar kalmadı mı?
Ha, çoğu gence sorsak şimdi herkes buradan gitmek istiyor. Şimdi buranın ekonomisi iyi olsa kalırsın, mülteci olur, sen yine yerinde paran olur, onlarla hiç muhatap olmazsın. Alt kesim mülteci olur, sen yine kendi sonuçta A, A derece benim olmam lazım kendi ülkemde. Ama şimdi burada onlar da gelince şimdi ben sallıyorum üniversite bitirdim. Benim normalde gireceğim şeyde yerde beş maaş almam gerekiyorsa onlar yok daha üniversite okumuyorum.
Ne ne bölüm? Ne düşünüyorsun?
beş okuyacağım yüksek ihtimalle. Evet.
Suriyeli bir öğretmeni yapmıyorlar zaten.
Tamam hayır ya onu şu an ben kendimle alakalı demiyorum.
Anladım.
Şimdi sallıyorum ben beşe çalışacaksam herhangi bir yerde. Bu McDonald's bile diyelim ya. Yani sallıyorum şimdi en basit kasiyer.
Demeyelim onu, boş ver. Batsın adı.
Kasiyer, kasiyerlik diyelim.
Ha.
beşe çalışacağım. Adam ben bire çalışacağım diyor. E benim o zaman adam, şimdi sen işveren olsan sen kime vereceksin? E bire vereceksin.
Yasak. Artık o da yasak.
Yasak değil.
Artık asgari ücret artı sigorta zorunlu.
E, tam bir sürü kaçak şey var.
Sen diyorsun ki yirmi bin lira yerin kaçaklarını ihbar et. Bu onun sorunu.
Tam mesela benim babamın çalıştığı yerde
Mesela sen diyorsun ki ben Besyo okuyacağım. Ben şu anda hiçbir tesisatçı şey görmüyorum. Genci ben ileride sıhhi tesisatçı olacağım demiyor. Ben ileride işte doğal...
üniversite okuduysam ta onun o yani onun bölümünü okuduysam onun içinde olurum.
Aa, olmuyor, okumuyor. O yok, öyle bölüm yok. Olmuyor yani.
E tamam illa şimdi
İstemiyor. Talep, arz talebe göre değişiyor, tamam mı? Ama bir Suriyeli gelip de abicim ben yaparım diyor yani.
e tamam bu farklı bir konu ama şimdi ben
Bulamayacağız. Yarın öbür gün de şimdi Suriyeliler gitsin diyorsun da biz bu tesisatçıyı bulamayacağız. Türk genci olmuyor.
e, okumayan ne olacak?
Hı?
E şimdi herkes okuyacak diye bir kaydı yok. Okumayan Türk genci de var.
Tamam olmuyor. Tesisatçı olmuyor adam.
E tamam ne olacak? Okumayan Türk genci sanayiye gidecek. Sanayiye gidecek. Sanayici oldu. Kuyumcu olacak. İşte ne bileyim varsa kuyumcu.
Kuyumcu olamaz. <laughs> Onu geç.
Yok hayır, kuyumcunun yanında çırak olarak çalışıp
Yani bir sermayen olması lazım. Çırak olmakla olmaz o.
ya hayır, çırak olup uzun seneler sonrasında olan var. Benim bir sürü arkadaşım var.
Paran olması lazım abicim. Paran olmadan sen nereye açıyorsun?
Yok hayır ya, kendi dükkanını, dükkanını açıyorsun demiyorum.
Tamam. Heh, vardır para.
Yani çıraklıktan ondan devamında öyle şey çok var.
Ha, yanında çalışabilir. Doğru. Tamam. Tamam.
İşte bunu he, bunu Türk genci yani illa alt meslek, alt sınıf meslekleri de Türk genci de yapıyor.
Türk genci de yapabilir diyorsun.
Yani yap, işte illa okumayan Türk genci de onu yapacak. Şimdi ben sallıyorum teknik elektrik bitirdim işte. E gideceğim onu yapacağım. Ben neden şey olayım? Veya işte sallıyorum yüksek bir şey bitirdim.
İnşallah senin dediğin bir gençlik geliyordur da ben gençleri hani şu an sadece bilgisayar başı çalışmak istediğini düşünüyorum yani. Çünkü sokaktaki genç öyle.
O ona o, o lazım değil mi? Ha YouTuber'lık falan demiyorum.
Sadece o değil.
Onlar zaten
Hayır, sadece o değil. Yani adam sokakta diyor ki ben diyor kardeşim okul okudum, üniversite bitirdim, master'ın da master'ını yaptım, eyvallah. Benim okuyacağım, çalışacağım şey bilgisayar başı ama genel geneli böyle.
sen ama genelleme yapıyorsun abi işte.
İstisna olabilir ama kaide bu şekilde yani.
İstisna. O bence senin dediğin bölüm çok istisna yani. Şey ne diyorlar? Yani masa başı tam
Maaş istiyorum diyorlar, masa başı istiyorum, yoksa yokum diyorlar yani.
tam YouTuber'lık gibi bir şeyden bahsediyorsun. Influ.
Hayır, normal bilgisayar mühendisliğinden bahsediyorum, örnek veriyorum yani.
Tamam bilgisayar mühendisi zaten üst düzey bir.
E niye alsınlar adamı hemen şirkete elli bin liradan? Önce bir alt segmentten, alt seviyeden, maaştan bir başlat, bir bakayım yapabiliyor musun?
Ne yapacak ama? Tamam bilgisayar mühendisi adamın alt alt şey ne yapacak?
Hayır. Alt maaş vereceksin ki önce birkaç sene bir baksın adam çalışabiliyor mu?
E tamam orası zaten öyle, ona bir şeyim yok.
Kabul etmiyor genç işte, giderim diyor.
E tamam çünkü onun giderim demesinin sebebi bu değil. Bir kere iş bulamıyor.
Ne? Lan adam işi bulmuş.
Ama niye gidiyor ki?
Nerede?
Bir de o da var.
Efendim?
Niye gidiyor? Yurt dışına.
Abi biz şunu konuşuyoruz. Diyoruz ki bir genç bilgisayar mühendisi ise şu anda, üniversiteyi bitirmişse asgari ücretin biraz üstünü kabul ediyor mu?
Tamam. Tamam.
Etmiyor.
Niye etmiyor ama sebebi var.
Niye etmiyor?
Ne bileyim, düşünmen gerekiyor.
Ekonomik krizden dolayı mı?
Adam Herhalde.
Hayır. Tamam, ben de diyorum ki.
Kaç saat çalıştırıyor?
Tamam, ben de diyor var.
Sosyal güvencesi var mı o gencin? Nerede var?
Ben de diyorum ki tamam var diyelim.
Hiç de yok.
Asgari ücretin biraz üstünü kazanıyor. Ben de diyorum ki bu gence iki sene kendine bir şey katmadığı sürece kim ne yapsın? İş sahibi olsan verir misin ona iş?
Şimdi bak, yurt dışında yaşıyorum. Bir iş başvurduğun zaman onun şeyi geçmişini istiyor. Eğer bilgisayarsansa kaç yıl çalışmışsın, uzmanlığın var mı, başarın var mı ona bakıyor.
Heh, geçmiş olanı mı alıyorsun? Heh. Yoksa işte bak olay bu, bundan bahsediyorum, anladın mı?
Yoksa almıyor işe. Ama tamam da doğru da.